Selamlar arkadaşlar. Son bakış testlerine geldik. İlk sorumuza başlayalım. Şimdi f artı g'nin bir değerin birdeki görüntüsünün 0 olduğunu söylemiş. Sıfırdaki görüntüyü soruyor. Yani aslında ben şunları toplayıp tek bir integral şeklinde yazabilirim. Yani integral fx artı gx dx şeklinde. O zaman bunları toplayalım. 1 bölü şurası. Bir tanesini yazdım. Diğeri de 1 bölü 1 bölü e üzeri x dx. Şimdi dikkat edin sevgili arkadaşlar. Ben burada payda eşitlersem şurayı siliyorum. Burası ne oldu? E üzeri x artı 1 oldu. Ve ters çevirirsem bu e üzeri x ne yaptı? Yukarı çıktı. Bakın hepsini siliyorum bunların. Buradaki işleme dikkat edin. Yani burası ters dönünce bu oldu. Bakın bunları da toplarsak e üzeri x artı 1 bölü e üzeri x artı 1'den 1 geliyor. Yani aslında bu integralin değeri 1 dx'e eşit. Şu fonksiyonla bu fonksiyon. Hemen şuradan devam edelim. İntegral f artı g dx dedik ya da hadi şöyle yazalım. X nerede demeyin sonra. Burası da 1 dx. İntegral aldığımda f artı gx x artı c'ye eşit. Tek bir tane c kullandım. Daha önce de yapmıştık bunu sorularda. 1 verince 0'a eşit oluyormuş. 1 koyunca burası 0. 1 artı c. Demek ki c buradan eksi 1 oldu. Tamam, şimdi f0 g0 diyor. F0 artı g0'ı istiyor soru bizden. Buraya 0 verirsek sadece c yani eksi 1 kalacak. Evet, ilk sorumuzun cevabı da B seçeneği oldu. Evet, ikinci soruda bir değişken değiştirme sorusu var arkadaşlar. Hemen ben fx'e u dersem f'in türevi x dx'e du diyorum. Şu an çünkü hemen bunu gördüm. İntegral yukarısı 3u bölü 2 tane u küp. Bakın hemen 3 bölü 2 integralin dışına attım. Burayı da u üzeri eksi 3 du diye yazdım. Devam ediyorum. Şimdi üstünü bir arttırıp hemen arttırdığım sayıya böldüm. Eksi 2'ye ve bu da ne yaptı? Eksi 3 bölü 4 çarpı 1 bölü u'nun karesi yani fx'in karesi artı c oldu. Evet, bu şıkta nerede? B şıkkında bizi bekliyormuş sorumuzun cevabı. Evet, üçüncü soruda da her iki tarafı f'in karesine bölelim isterseniz. Yani şu şekilde bir eşitlik elde edelim. Bir baktığımda soruya aklıma ilk gelen bu oldu. Çünkü f'in türevi ile f'in kendisini yan yana getirdim. Şimdi x'e göre integral alıyorum. X üzeri 4 artı c oldu. Bunu da integralden çıkardığımızda hemen şöyle yapalım. Fx'e u dersek yukarıdaki ifade du oldu ve integral du bölü u kare oldu. Yani u üzeri eksi 2 du oldu. İntegral alırsam üstü arttır arttırdığına böl. Yani eksi 1 bölü u eksi 1 bölü fx oldu. Hemen şöyle eksi 1 bölü fx artı c diyelim. Şu tarafı da siliyorum arkadaşlar. Hani nasıl yaptığımı en azından görün diye tak diye çıkartmadım en azından. Evet, şimdi verilen sayıları kullanalım. Ha, bir tarafa c ekleyelim sadece. Pardon, buraya c eklemeyelim. 0 koyunca eksi 1 yapıyormuş. Eksi 1 bölü eksi 1 bölü f0 yaptı. Buradan da f0'ın He, şurası c kalacaktı. Özür dilerim. Tamam, ters yaptık. Eksi 1 burada. Demek ki c'miz 1. C'miz 1. Şimdi x yerine 1 koyalım diyor. 1 artı 1 eşittir. Eksi 1 bölü f1 yaptı. Ne yaptı burası? Yani 2 eşittir. Eksi 1 bölü f1. Ters çevirirsek bu da eksi 1 bölü 2 olacak. Üçüncü sorumuzun da cevabı B şıkkıymış. Evet, dördüncü soruda da biraz cebirsel işlem yapacağız. Bir şuraya M diyeyim. Buraya da S diyeyim. Mavi ve sarı alanları bulmaya çalışacağız. Şimdi fonksiyon 1 bölü x kare olduğu için 1 verince bu yükseklik 1 yapacak. Doğal olarak. Pardon. Şurası da 1 birim bakın. Şurası da 1 birim. Yani bu dikdörtgenin alanı 1'e eşit. O zaman şurayı bulabiliriz ama öncesinde tabii basit bir şey yapmak için hemen şunun integralinin eksi 1 bölü x olduğu şurada aklımızda kalsın. Şuraya integral yazalım. Bayağı bir kullanacağız bunu çünkü. O zaman ilk sarı bölgeyi bulalım. Sarı 1 yani bulduğum şey. Dx bölü x kare. O da eksi 1 bölü x. 1, 2, 1, 1 veriyorum. Eksi 1 bölü 2 eksi eksi 1'den 1 bölü 2. Burası 1 bölü 2. Tamamı da 1, 1 yapıyor. Demek ki bu da 1 bölü 2. Bakın ilk alanları bulduk. Siliyorum. Bu yaptığım şuradaki işlemi siliyorum. Ya da silmeyeyim. En azından şu dikdörtgenin içindekileri sileyim. Şimdi fonksiyon 1 bölü x kare olduğu için bakın şu yükseklik 1 bölü 4 olacak. Burası da 1 olacak. Yani şu dikdörtgenin alanı 1 bölü 4'e eşit. Bu sefer şuradaki maviye odaklanıyoruz. 2'ye 3 dx bölü x kareyi bulacağım. Eksi 1 bölü x'e eşit. 3 ve 2 veriyorum. Eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 2'den 1 bölü 6. Burası 1 bölü 6. Tamamı da 1 bölü 4'tü. O zaman şöyle yapalım. 12'de eşitleyelim bunları. Burası 3 bölü 12. Burası 2 bölü 12. Demek ki bu da 1 bölü 12. Demek ki maviye 2 bölü 12 ekliyorum. Sarıya da 1 bölü 12 ekliyorum. Bu da tamam. Son dikdörtgene geldik. Bakın 3 koyarsak burası 1 bölü 9. Burası da 1. Tamamı 1 bölü 9'a eşit. Yani bir dikdörtgen var. Şöyle yapalım. Burası 1 bölü 9. Burası da 1 birim. Şimdi ben şuradaki sarıya odaklanıyorum. 3'ten 4'e dx bölü x kareyi çıkartacağım. Eksi x diye çıktı. Eksi 1 bölü x diye. 4 ve 3 veriyorum. Eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 3'ten 1 bölü 12. Burası da 1 bölü 12'ymiş. Demek ki bu da 1 bölü 9 eksi 1 bölü 12 olacak. Değil mi? Sarıya 1, 1 bölü 12 ekliyorum. Bu da 1 bölü 9 eksi 1 bölü 12 dedim. Şimdi maviden sarıyı çıkart diyor. Çıkartacağız. Bakın bunlar gitti arkadaşlar. 1 bölü 12, 1 bölü 12 daha 2 bölü 12 yaptı. Bu da gitti. Yani 1 bölü 9'dan 1 bölü 12 çıkartacağız. Bunu 4 ile bunu 3 ile çarparsak 4 bölü 36 eksi 3 bölü 36'dan cevap 1 bölü 36 olması gerekiyor. Var mı böyle bir şık? Evet. A şıkkı. Aslında zor bir soru değil. Sadece birazcık işlem yaptık.
Dediğim gibi biraz cebirsel kısmı yoğun bir soru olmuş. Evet, geldik testin son sorusuna. <clears throat> Burada da bu fonksiyonumuzun sürekli olduğunu bize söylemiş. O zaman hemen şunu söyleyebiliriz. Eksi 4 ile 6 arasında f'in türevi x dx'i ben f6 eksi f4 f eksi 4 diye çıkartabiliyordum. Yani onları da vermiş. Bakın burada açıklamış aslında. Eşit olduğunu söylemiş. Yani bu k ise bu da k, demek ki 0. Yani altta kalan alanlarla üstte kalan alanlar birbirine eşit olacak demek bu. Burası bir kere 4 çarpı 1 bölü 2'den burası 2. 3 kere 4'ten burası 12. O zaman ben buraya a diyorum ve x'in üstünde kalan alanlarla, bakın maviye boyayayım. Üstünde kalan alanlarla altında kalan alanların eşit olması lazım. O zaman burası 14 artı a ise kırmızıyla boyadığım yerin de 14 artı a olması lazım. Değil mi arkadaşlar? Doğal olarak. Ve şuradaki dikdörtgene odaklanın lütfen. Burası 42 birim. Bir tane a var. Demek ki bu 42 eksi a. Bu da tamam. Şunu yanlış yazdık, düzeltelim. 42 eksi a. Ve son hamle. Şurada bir yamuk var sevgili arkadaşlar. Bakın. Buradaki yamuğun alanı şu a'ları götürürsek 56'ya eşit oluyor. Yamuğun alanını buluyorum. Bir tabanı bunun 6. Bir tabanı 2 çarpı yüksekliği de bakın 7 artı m. 7 artı m bölü 2 oldu. Evet. Şimdi dikkat edin. Bu 7 gitti. 8, 8'e böldüm 7. 7 kere 2 14 yaptı. 7 artı m. 14 demek ki m buradan 14. M buradan 7 birim olacak. O zaman doğal olarak burası eksi 7 noktası olmak zorunda arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Evet. İlk testimiz böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.